Kanal G ana haber bülteninden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Fırat Kalkanı operasyonu altıncı gününde. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Cerablus'taki operasyonu sürerken bölgeden zaman zaman patlama sesleri yükseliyor. Operasyonlar kapsamında Özgür Suriye Ordusu askerleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de desteğiyle P Y D'nin elindeki Amerne köyünü ele geçirirken çok sayıda mühimmata da el konuldu.
عند رجليك، عند رجليك حسن محمود.
Türk Silahlı Kuvvetleri ve koalisyon uçakları tarafından desteklenen Fırat Kalkanı Harekatı kapsamında Özgür Suriye Ordusu askerleri bölücü terör örgütü P K K'nın Suriye uzantısı P Y D'nin elindeki Amerne köyünü aldı. Terör örgütü P K K'nın Suriye uzantısı Y P G'den arta kalan mühimmatlara ise Özgür Suriye Ordusu askerleri tarafından el konuldu. O anlar kameralar tarafından da kaydedildi.
يلا بس دقيقتين خليه يمشوا هودي يروحوا.
Öte yandan güvenlik kaynaklarından elde edilen bilgilere göre Cerablus'u IŞİD'den alan Özgür Suriye Ordusu unsurlarının bundan sonraki hedeflerinden biri Menbiç olabilir. Söz konusu iddiaya göre Y P G Menbiç'e Kobani ve Kamışlı'dan silah ve mühimmat yığıyor. Ancak Y P G sözcüsü bu iddianın gerçek dışı olduğunu ve söz konusu hareketliliğin Suriye'deki işgali genişletme amacıyla yapıldığını savundu.
بعت إسعاف.
بكابتن اشتا عدى عدى ما لقيتنا. نحن جايين صحت لك قلت لك ما رديت.
إيه.
Operasyonlar kapsamında sınırın sıfır noktasında Cerablus'ta ard arda patlamalar yaşanmaya devam ediyor. Bu patlamaların kontrollü patlamalar olduğu öğrenilirken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin IŞİD'in döşediği mayınları bu şekilde temizlediği belirtildi. Sınırda operasyonlar sürerken P K K'nın hain eylemleri de devam ediyor sayın seyirciler. Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonda iki uzman çavuş şehit olurken üç asker de yaralandı.
Hakkari'nin Şemdinli ilçesine bağlı Derecik beldesi kırsalında önceki gün başlayan çatışmalar devam ederken operasyonun sürdüğü bölgeden gece saatlerinde acı haber geldi.
Teröristlerin her türlü tedhiş faaliyetlerinde bulunanları gazabınla muamele eyle.
Güvenlik güçleri ile P K K'lı teröristler arasında çatışmalar gece geç saatlere kadar devam etti. Yine Derecik beldesi Samanlı Cedikan bölgesindeki Gerdan mevkiinde P K K'lı teröristlerle sağlanan sıcak temasta iki uzman çavuş şehit olurken üç asker de yaralandı.
Marş, marş.
Yaralı askerler Hakkari Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınırken bölgede hava destekli operasyon sürüyor. Hain saldırıda şehit olan piyade uzman çavuş Zeki Uğur ve jandarma komando Er Tunahan Doktor için gece saatlerinde askeri helikopter filo komutanlığında tören düzenlendi.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin, gül bahçesine girercesine.
Şehit Zeki Uğur'un ailesinin de katıldığı törenle şehitler memleketleri Ankara ve Bursa'ya uğurlandı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hafta sonu Gaziantep'teydi sayın seyirciler. elli dört kişinin hayatını kaybettiği Gaziantep'te halka hitap eden Erdoğan, terör örgütlerine karşı birlik mesajı verdi. Erdoğan temasları kapsamında terör saldırısında yaralananları da ziyaret etti.
Türk milletine ihanetinizi anlatan örgütlere isim bulmaktan alfabede bile harf kalmadı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hafta sonu elli dört kişinin terör saldırısında hayatını kaybettiği Gaziantep'teydi. on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda düzenlenen Birlik, Beraberlik ve Kardeşlik mitinginde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, terör örgütleri konusunda tüm dünyayı uyardığını belirterek terör maskelerinin arkasında aynı surat olduğunu biliyoruz dedi.
Tüm dünyayı bu konularla ilgili arıyoruz. Tüm devlet başkanlarıyla konuşuyoruz. Hükümet başkanlarıyla konuşuyoruz. Kendilerine anlatıyoruz. Diyoruz ki ya o ya biz. DAEŞ denilen proje örgüt aziz dinimizin değerlerini istismar ederek kandırdığı insanlarla birlikte yüzlerce masum vatandaşımızın kanını döküyor olsa da elde ettiği ve edebileceği hiçbir şey yoktur. Güya terör örgütleriyle mücadele etmek için bölgeye gelen güçler de masum kanı dökmenin dışında bir iş yapmıyor. DAEŞ'miş, P K K'ymış, Y P G'ymiş, D H K P C'ymiş, FETÖ'ymüş. Türk milletine ihanetinizi anlatan örgütlere isim bulmaktan alfabede bile harf kalmadı. Bırakın bu sahte maskeleri. Biz hepsinin de arkasında aynı surat olduğunu biliyoruz. Vazgeçin artık bu kirli oyundan. Siz önce dökülen masum kanlarının hesabını verin.
Erdoğan, Gaziantep temasları sırasında yirmi Ağustos tarihindeki bir sokak düğününde gerçekleşen terör saldırısında yaralananları da tedavi gördükleri hastanede ziyaret etti.
Eşi Emine Erdoğan ve beraberindekilerle birlikte yaralılarla sohbet eden Erdoğan, küçük çocuklarla yakından ilgilendi.
Selam olsun. Evet. Evet. Geçmiş olsun. Hoş bulduk. Rabbim şifalar versin inşallah.
Erdoğan temasları kapsamında terör saldırısının gerçekleştiği kına gecesinin sahibi gelin ve damadı da ziyaret etti. Erdoğan ve beraberindekiler daha sonra buradaki temaslarını tamamlayarak kentten ayrıldı. Altıncı gününde olan Fırat Kalkanı operasyonu ile ilgili konuşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, küçük bir kuvvetle bile DAEŞ'in kontrol ettiği şehirleri terk ederek kaçtığını söyledi. Hollanda Dışişleri Bakanı ile düzenlediği ortak basın toplantısında konuşan Bakan Çavuşoğlu, Y P G'nin bir an evvel Fırat Nehri'nin doğusuna geçmesi gerektiğini, aksi takdirde hedef olacağını kaydetti.
Başlatılan operasyonun amacı e, bu bölgeden e, DAEŞ e, terörist, terör örgütünü temizlemektir.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Hollanda Dışişleri Bakanı Bert Konders'la Ankara'da baş başa ve heyetler arası görüşmelerin ardından düzenlediği ortak basın toplantısında Cerablus'a gerçekleştirilen Fırat Kalkanı operasyonunu değerlendirdi.
beş altı ülke bile bu konuda işbirliği yapsa, yapsaydı bugüne kadar Suriye'de ve Irak'ta DAEŞ diye bir terör örgütü kalmazdı.
DAEŞ'in kontrol ettiği şehirleri terk ettiğini dile getiren Bakan Çavuşoğlu şunları kaydetti.
Gördüğünüz gibi küçük bir kuvvetle bile e, DAEŞ e, terör örgütü e, e, kontrol ettiği şehirleri terk ediyor, kaçıyor. Esasen yıllardır biz bunu söylüyoruz. Sadece hava operasyonlarıyla DAEŞ'i yenmek mümkün değil. Karadan etkili operasyonlarla DAEŞ'i hem Irak'tan hem Suriye'den temizleyebiliriz.
Bakan Çavuşoğlu, Y P G'nin bir an evvel Fırat Nehri'nin doğusuna geçmesi gerektiğini de dile getirdi.
Burada e, Y P G'nin hem A B D'nin e, söz verdiği gibi hem de kendilerinin açıkladığı gibi öncelikle bir an evvel e, Fırat Nehri'nin doğusuna geçmesi gerekiyor. Geçmediği takdirde hedef olacaktır. Ama Münbiç ve diğer bölgelerdeki buradaki Araplar tabii ki hedef değildir. Esasen hepimizin ortak amacı bu bölgeden DAEŞ'i temizlemektir.
Ne kadar katil örgütü varsa gidin bulun, alayını imha edin. Biz sonuna kadar yanındayız. M H P lideri Devlet Bahçeli, Cerablus operasyonunu gerçekleştiren Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarına bu sözlerle seslendi. M H P Genel Merkezi'nde düzenlediği basın toplantısında konuşan M H P lideri, Amerika'ya da Fethullah Gülen üzerinden yüklenerek üç maymunu oynadıklarını öne sürdü.
Alayını birden imha edin. Biz yanınızdayız, biz sonuna kadar arkanızdayız.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, M H P Genel Merkezi'nde gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Cerablus operasyonu kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yanında olduklarının altını çizen M H P lideri, devletin teyakkuzda olması gerektiğini söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başarılı olması, Türkiye'nin terörizmle savaşından alnının akıyla çıkması hususunda elinden geleni, her türlü katkı ve manevi desteği eksiksiz verecek, hükümetin arkasında sağlam şekilde duracaktır. IŞİD, P Y D, P K K'yı yok etmek için Türk milleti artık ayaktadır. Terörizmi akıttığı kanda boğmak, Türk milletine meydan okuyan alçakları bataklıklarına gömmek Türkiye için tarihe, ecdada ve milli varlığımıza namus borcudur. Kahramanlarımıza diyorum ki ne kadar katil örgüt varsa gidin bulun. Alayını birden imha edin. Biz yanınızdayız, biz sonuna kadar arkanızdayız.
Amerika Birleşik Devletleri'nin FETÖ ile ilgili üç maymun oynadığını ifade eden Bahçeli sözlerine şöyle devam etti.
Amerika Birleşik Devletleri'nin ortak düşman olarak IŞİD'i gösterip P Y D'yi perdelemesi, FETÖ ile ilgili hala üç maymunu oynaması, sorumsuzluk, hukuksuzluk, aynı zamanda utanmazlıktır. Türkiye'nin IŞİD'le doğrudan mücadelesi bu vahşi örgütün eylemlerini daha da kamçılayacak, P Y D P K K cenahını daha da kışkırtacaktır.
Geçtiğimiz cuma günü açılışı gerçekleştirilen Yavuz Sultan Selim Köprüsü T E M trafiğini rahatlattı. Ağır vasıtaların üçüncü köprüye yönelmesiyle sürücüler rahat bir nefes aldı.
Üçüncü köprü T E M trafiğini rahatlattı. İstanbul'da geçtiğimiz cuma günü açılışı yapılan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne ilgi devam ederken ağır tonajlı araçlar da Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçmeye başladı. Vatandaşları bilgilendirmek ve uyarmak amaçlı polis ekipleri Fatih Sultan Mehmet Köprüsü son çıkışında uygulama yaptı. Yapılan uygulamada köprü yoluna girmeye çalışan araçlar durdurularak sürücüler uyarıldıktan sonra Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne yönlendirildi. Çok sayıda sürücünün Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü kullanmaya çalıştığı gözlendi. Köprü yoluna giren sürücülere herhangi bir cezai işlem uygulanmazken cezai işlemin yarından itibaren yapılacağı öğrenildi.
Abi bir şey demeyeceğim. Yol, gideceğim yol burası. Hani elimdeki adres hareme gitmek. Benim düzergahım buradan gitmek. Hani adresim bu istikamette.
Neden gidemediniz peki?
E, yasak olduğu için.
Yani buyurun siz de gördünüz. Yok, ceza kesmedi. Uyarıyorum dedi sadece.
Öte yandan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün açılmasının ardından hafta başı ve sabah saatleri olmasına rağmen T E M otoyolundaki trafiğin akıcı olduğu görüldü.
Mersin'in Tarsus ilçesinin sahillerinde ciddi oranda ölü balıklar görülüyor. Balıkların ölüm sebebi ise Seyhan Irmağı'nın kirliliği.
Seyhan Irmağı'nın kirliliğinden dolayı Mersin'in Tarsus ilçesi sahilleri ölü balıklarla doldu. Adana'dan gelip Tarsus sahilinde denizle birleşen Seyhan Nehri'nin kirliliği görenleri hayrete düşürüyor. Kıyıda çok sayıda ölü yunus ve toplu balık ölümleri görülüyor.
Canlı da vardı, ölü de vardı, karışık.
Tarsus Avcılar Kulübü Başkanı ve Fahri Av Müfettişi Tufan Dokucu gördüğü manzara karşısında oldukça şaşırdı.
Adana tarafından Seyhan Nehri'nden e, zehirli atıklarla su buraya karışıyor ve balıkların ölmesine sebep oluyor. Yine bu tarihte her yıl olduğu gibi balık ölümleri karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda da arkamda daha önceden yine aynı şekilde ölmüş bir yunus ölüsü tespit ettik.
Vatandaşlar kurallara uymayan kurum ve şahıslara cezai yaptırımlar uygulanmasını istedi.
Sırada yine bir can sıkıcı haber var sayın seyirciler. Denizli'de bir ailenin tek geçim kaynağı olan yirmi iki ineğinden tam on sekizi telef oldu. Hayvanların ölüm sebebi ise elektrik kaçağı.
Denizli'nin Çivril ilçesine bağlı Çetinler Mahallesi'nde elektrik çarpması sonucu Saffet Dağdelen'e ait tek geçim kaynağının neredeyse tamamı telef oldu. Süt sağma makinesinden kaynaklanan elektrik çarpması sonucu tek geçim kaynakları olan elli yaşındaki Saffet Dağdelen'e ait yirmi iki inekten on sekizi telef oldu. İneklere sabahın erken saatinde süt sağma makinesini takan Dağdelen, yaşanan kaçak sonucunda gözünün önünde ineklerini teker teker kaybederken elektriği kesmeye çalışırken kendisi de akıma kapılmaktan son anda kurtuldu. İneklerin sahibi yaşadığı olayı büyük bir üzüntüyle anlattı.
Her zaman olduğu gibi sabah inekleri sağmaya geldim. Ee, inekleri şakşağa kilitledim. Yemlerini verdim. Sonra sağmaya geçtim. İki yer var. Dokuzu bir tarafta, dokuzu bir tarafta. Bir tarafın şeyi taktım. Yine makineyi taktım. Öbür tarafa taktım birine.
Makineyi takmaya geçerken bir anda bir bağırma, bir de yere inekler yığıldı. İnekler o anda anladım cereyanın çarptığını. Eve seyirttim, şarteli kapattım. Geldiğimde olay oldu, bitti. yirmi iki inekten on sekizi telef oldu.
Bir ay sonra düğünlerinin olduğunu kırk bin T L yem, kırk beş bin T L'de düğün için kredi çeken talihsiz çiftçi, ineklere güvenerek toplamda seksen beş bin T L borçlandıklarını belirtti.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala belediyeler kaçan kurbanlar için önlemler almaya başladı. Bunlardan biri de kurban yakalama timi. Son hazırlıklarını yapan tim bayram boyunca vatandaşlara ücretsiz hizmet verecek.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala belediyeler kaçan kurbanlar için önlemler almaya başladı. Kurban bayramlarının tartışmalı görüntülerine konu olan kaçan kurbanlık hayvanlar için çeşitli tedbirler alınıyor. Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin kurduğu kurban yakalama timiyle bayram boyunca vatandaşlara ücretsiz olarak hizmet verecek. Konuyla ilgili açıklama yapan veteriner hekim Murat Tolga Tosunoğlu çalışmalarla ilgili bilgi verdi.
Kurban yakalama ekibimiz oluşturuldu. Bu beş kişilik bir ekip. E, ekip başı olarak tabii biz işin başındayız. E, hırçın, kaçmış olan, etrafa zarar veren kurbanları ekibimizle, e, aracımızla kovalıyoruz. Eğer yakalayamayacak bir boyuttaysa, hani iple tutamayacağımız bir boyuttaysa enjektör atarak, yani uyuşturucu iğne atarak uyuşturup zapturapt altına alıyoruz. Eğitimi biz veriyoruz. Ben veteriner hekim olduğum için e, yani gerekli nasıl yaklaşılır hayvana, e, ne, ne kadar yaklaşılmalı, nere, ne tarafından yaklaşılmalı, e, ne kadar ilaç uygulanmalı dozu tabii biz belirliyoruz. E, uygulayıcı arkadaşlar oluyor. beş kişilik ekiple e, işin üstesinden geleceğimizi düşünüyorum.
Kurbanlık hayvanların büyüklüğüne göre değişen ilaçlar hayvanların yakalanması için kullanılacak. Her bir uyuşturucu iğne içerisinde kurbanlık hayvana zarar vermeyen maddelerden oluşuyor. beş kişiden oluşan kurban yakalama timi bayram boyunca Gazi Osman Paşalı vatandaşların yardımına koşacak.
Kocaeli Darıca Hayvanat Bahçesi'nde öğretmenler bir tür yön bulma ve zamanla yarış olan oryantiring yarışmasında birincilik mücadelesi verdi. Mavi ve turuncu olmak üzere iki takıma ayrılan öğretmenlerin kıyasıya mücadelesi eğlenceli görüntülere sahne oldu.
Kocaeli'nin Darıca ilçesindeki hayvanat bahçesinde öğretmenler iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılı öncesinde zamana karşı yapılan bir spor dalı olan oryantiring yarışmasıyla birincilik mücadelesi verdiler.
İstanbul Kartal'da bir özel okulda görev yapan öğretmenlere iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılı öncesi Kocaeli'nin Darıca ilçesinde bulunan Faruk Yalçın Hayvanlar Alemi ve Botanik Parkı'nda oryantiring yarışması düzenlendi. Öğretmenler etkinlik kapsamında hayvanat bahçesinde bulunan hayvanlarla ilgili verilen soruları doğru cevaplamak için kıyasıya yarıştı. Mavi ve turuncu olmak üzere iki takıma ayrılan öğretmenlerden mavi takım turuncu takımı yirmi on bir gibi farklı bir skorla yenerek yarışmanın birincisi oldu. Yarışmayı kazanan mavi takımda yer alan öğretmenlerden Süleyman Ciner ve Tuğçe Baran galibiyetlerinin ardından konuştu.
Eğlenceliydi ama biraz yorucuydu ve tamamen takım işiydi.
Kesinlikle takım içiydi ve başardık.
Evet, başardık ve çok mutluyuz.
Evet.
Okulumuzun birincisi olduk.
<laughs> Bravo.
Kesinlikle çocuklar için çok motive edici bir oyun olduğunu düşünüyorum.
Hem eğitici.
Hem fiziksel hem eğitici, hayvanlarla iç içe olan ve aynı zamanda da hayvanların doğal yaşamını öğretici bir oyun olduğunu düşünüyorum. Çocuklarıma mutlaka bu etkinliği yaptırmayı isterim.
Darıca Hayvanat Bahçesi sorumlusu Arif Güler, oryantiring yarışları ile ilgili bilgiler verdi.
Barınakların e, üzerine tanıtım tabelaları var. Bu tabelalar üzerinde yazan bilgileri e, başlangıç noktasına en kısa sürede getiren e, arkadaşlar en yüksek puanı alıyorlar. E, oryantiring yarışının amacı e, buradaki çocukların hem hayvanlar hakkında, hayvanların yaşam alanları, beslenme şekilleri hakkında bilgi edinmesi, hem de bunu sağlarken, bu yarışı yaparken takım arkadaşıyla birlikte yaptığı için takımdaşlık ruhunu kazanması. E, bunu her yıl e, belirli dönemlerde yapıyoruz. Bugün de öğretmenlerimizle yaptık e, parkımızda.
Manisa'da Down sendromlu kızı için damatsız düğün yapan babadan sonra benzer bir haber de Hatay'dan geldi. Ancak bu kez roller değişti. Düğünü yapan anne Down sendromlu oğlunu temsili olarak öğretmeniyle evlendirdi.
Manisa'nın Soma ilçesinde yaşayan Down sendromlu yirmi sekiz yaşındaki Yasemin Erarslan'ın damatsız düğünüyle bir babanın kızına olan sevgisine şahit olmuştuk. Benzer bir olay bu kez de Hatay'da gerçekleşti. Ancak bu kez sürprizi baba değil anne yaptı. Üstelik bu kez hem gelin hem de damat vardı. Down sendromlu olan oğlunun evlilik hayalini gerçekleştirmek isteyen anne, oğluna doğum gününde sürpriz yapıp ona aşık olduğu öğretmeniyle temsili olarak evlendirdi.
Hatay'ın Arsuz ilçesinde özel bir eğitim merkezinde eğitim gören yirmi yaşındaki Down sendromlu Sami Koray Çarpar'ın hayalini kurduğu düğünü doğum gününde gerçekleştirmek isteyen anne İlkay Aşkar, oğlunun eğitim gördüğü merkezde öğretmen olan Nesne Özdemir'den gelin olmasını rica etti. Öğretmense bu ricayı geri çevirmedi. Bunun üzerine tüm hazırlıklar tamamlanarak bir düğün için gerekli olan her şey eksiksiz olarak yerine getirildi.
Ve en saf, en hesapsız duygumla evleniyorum artık onunla.
Oyun pistinde bir süre dans eden çift daha sonra davul ve zurna eşliğinde çifte telli oynayıp davetlilerle halay çektiler. Koray ve öğretmeni için bir de nikah merasimi düzenlendi. Bir düğünde olması gereken her şey vardı.
Özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz? Özgür iradenizle kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Gelin olan öğretmen Özdemir yaptıkları sürprizi şu sözlerle anlattı.
Koray'ın doğum günü için hazırlandı. Koray'ın en büyük hayaliydi. Ona bu yıl e, bir tişört, bir kitap, başka bir hediye yerine bu hediyeyi hazırladık. Bu sürprizi hazırladık. Onun doğum günü için de her şey. Koray benim okulumun kayıtlı öğrencisi. Aynı zamanda benim de öğrencim. Yine devam edeceğiz birlikte ders olarak çalışmalarımıza.
Mutluyum. Çok mutluyum ama ben aşkımı çok seviyorum.
Bu güzel organizasyonu yapan anne Aşkarsa oğlunun mutluluğunun her şeyden öte olduğunu söyledi.
Benim duygularım çok karışık şu an. Hem heyecanlıyım, hem mutluyum, hem hüzünlüyüm. <laughs> Koray'ımın mutluluğu her şeyden öte. Bugün Koray yirmi yaşında. yirmi yaşını bitiriyor. Bugüne kadar isteklerinin çoğu gerçekleşti. Tek bir eksiği vardı, düğün istiyordu. Ama gördük ki gerçekleşmeyecek bir hayal değilmiş. Yani şu an o kadar heyecanlıyım ki Koray'ın mutluluğu hepimizin mutluluğu. Bu saatten sonra gözüm açık kalmaz. Her şey Koray için.
Bu haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yüzünüzde hep tebessüm oluşturan haberlerde buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.